Bakan Pakdemirli yangın öncesinde ormanlarda çakmak çaksalar haberimiz olur demişti ama yüzlerce noktada yangın çıktı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşüneceğim? Bunlar hiç haberler bile yok. Kimsenin bir yerden haberi yok. Her yerler yandı bak. Ben evvel gün Isparta'dan geldim. O Elmalı taraflar falan yanıyordu. Müdahale yapılmıyor yani doğru dürüst hiçbir yerlere. Ha, yapılıyor ama yetersiz geliyor.
Yani ekipmanımız da mı yetersiz?
Yetersiz tabii. Şu an yetersiz yani. Şimdi bak buradan Konya ekiplerinden bir kısmı Ispa- şey, Antalya'da. O gün ben görüyorum yani de Uşak'tan bilmem nereden ufak ufak itfaiye araçları geliyor yani. Hangi birisi yetişsin? Bir de yol yok doğru dürüst ormanlara girecek.
Yani baştan tedbir alınmamış mı?
Alınmamış daha doğrusu alınmamış. Şimdi bak bazı yerlerde ormanların o açık olan elektrik direkleri, kablolar için yol yapılmış. E onlara istinaden böyle bir yol yapılsa da bir, en azından bir araç geçecek kadar hiç olmazsa belki bir şey olurdu ama doğru dürüst bir yol da yok yani.
Olsa bu kadar orman yanmaz. Nereden haber olmuş? Haber olsaydı yanmazdı bu ormanlar. Eğer gerçekten bir çakmak yanarken haberi olsa bu kadar orman yanmazdı. O kadar uçağımız varken, o kadar askerimiz varken, o kadar askerimizde şey varken, helikopter varken neden acaba hiçbiri devreye girmedi bekledik? Neden beklendi? Türk Hava Kurumu neden e, devre dışı bırakıldı?
Peki,
Birilerinin işine gelmiyor demek.
peki yangın söndürme sürecini yeterli buldunuz mu?
Hayır. Hayır. Orman yangını da devamlı teyakkuz ister. Acele ister.
Duman çıksa dahi onların bir radar sistemi olduğunu düşünüyordum. Yani duman çıktığı zaman bile e, devletin bunu bildiğini görüyordum. Özellikle orman olan yerlerde. Biz de Muğla'dan geldim ben geçen sene. E, ama öyle bir şey yok.
Yani tedbirlerimiz yetersiz miymiş?
Evet, yetersiz.
Bakan böyle bir açıklama yapmıştı.
E, evet yaptı ama yetersiz olduğu görüldü ne yazık ki.
Peki yangın sürecinde e, hükümet ve bakanlık yeterli çalışmalar yapabildi mi sizce?
Yaptı ama bilmiyorum. Yani şu anda o e, orman, Kızılçam ormanlar özellikle benzin gibi zaten yanıyor. Yani söndürmeler gerçekten çok mümkün değildi. Buna uçak, helikopter yani çok büyük teçhizat gerekliydi. İnsan yüküyle olması gerekmiyordu. Yani e, yapamazdı insanlar. Yapamadı da ne yazık ki.
Yani haberleri olmadığına göre demek ki bu olay kayıtsız, bu iddia ortaya atıldığı yalan. Yani devlet yöneticilerimiz gençlerimize, halkımıza gerçekten e, empati kurarak, hani bir asgari ücretli olarak çalışan olarak söylüyorum. Ben empati kurarak ülkeyi yönetmiyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Onların bindikleri arabaların, oturdukları evin biz hiçbir zaman hayalini kuramadık. Zaten e, ayağımızı yerden kesecek, efendime söyleyeyim, işte başımızı sokacak bir evin bile hayalini kuramıyoruz. Rahatlarına düşkün yöneticilerimiz yüzünden ülkenin gençliği de umutsuzluk içinde.
Ormanlar da yanıyor. Yani bu ülkeyi nasıl yönetmeye çalışıyorlar hiçbir fikrim yok gerçekten.
Vallahi adam elinden geleni yapıyor. Allah razı olsun. Daha ne yapacağız? Yangına her yerde müdahale ediliyorlar. Adam elinden geleni yapıyor.
Bu yangın söndürmede sizce başarılı oldular mı?
Tabii canım. Bütün vilayetlerde, başka vilayetlerden adam, adam çağırdı. İtfaiye çağırdı. Daha ne yapsın adam?
Vallahi abi çok şey söylemek istiyorum. Ama Silivri'yi biliyorsunuz herhalde. Gençliğimde yakmak istemiyorum. Muhalif biriyim ben. Açıkça söyleyeyim bunu. Bunu söylememde bir sıkıntı olmaz herhalde. Etkin müdahalenin olduğunu düşünmüyorum abi açıkçası. Ve yardım istemenin, dış ülkelerden yardım istemenin bence acizlik değil. Ya bunu yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta insanların emekleri gitti, hayvanlar gitti. O kadar şey telef oldu. Ormanlarımız yandı, nefesimiz gitti. Yani Ermenistan'dan da isteyeceğiz, Yunanistan'dan da isteyeceğiz. Düşmanımız bile olsa isteyeceğiz. Bu gurur durumu değil yani. Bu afet.
Biz de gittik.
Evet. İstememiz lazım da zaten. Ben bunu acizlik olarak görmüyorum ve şunu da açıkça belirtmek istiyorum. Help Türkiye diye tag atanlara, etiket atanlara vatan haini gözüyle bakılmasını istemiyorum. Sonuçta bu insanlar da ülkemizin iyiliğini düşünüyor ve yardım istiyorlar.
Nasıl haber olacak? Orman köylüleri yok ettiler. Hepsini çektiler oradan. İmkansız bıraktılar. Ormanlara kim göz kulak olacak? Öyle bir dünya yok yani. Yanlış.
Yani öncesinde bir hazırlığımız yok muymuş?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bundan iki yıl önce, bilemedim üç yıl önce, orada daha önce ormanlarımıza göz kulak olan orman köylülerimiz vardı. Bu adamlar ormanlara sahip çıkarlardı, gezerlerdi, tozarlardı ve devlet bunlara bir kısım işte çürük ağaçtır vesaire onları satar, geçimlerini sağlarlardı. Bu insanlar göçe zorlandı, şehirlere geldiler. Ormanlar haliyle sahipsiz kaldı. Yani bu ormanlara bakış, bu ormanları korumak üç beş tane orman dairesinin orman korumacı, korucusuyla olacak iş değil.
Peki yangın sırasında hükümetin e, veya bakanlığın müdahalesi yeterli miydi?
Ya şöyle söyleyeyim, yeterli tabii ki de değildi. Tedbir alınması gerekti diye düşünüyorum. Yani bu zaten Türkiye'deki orman yangınlarının geçmişte de olmuş yangınlarda da aynı şekilde tedbirsizlik. Yani mesela uçağımız yok. Rusya'dan uçak kiraladık. Azerbaycan bize uçak gönderdi. Tamam güzel ama bizim iklim tabiatımıza, ormanlarımıza onların gönderdiği uçaklar uygun değil. Yani olabildiğince aşağıdan su bırakması gereken uçaklar ki o an şimdi bizim hangarda yatıyor dedikleri uçaklar, yani dört buçuk tonluk uçaklar. Onlar olabildiğince yakın iniyor biliyorlar ama bu Rusya'nın gönderdiği on tonluk uçak yani o hava koşuluna manevra yapıp da inemiyor. Haliyle uzaktan atıyor. Uzaktan attığı için o su aşağıya inene kadar zaten buharlaşıyor. Yani bu tedbirsizlik.
Olabilecek şeyler ama bu normal bir şey değil gibi ya pek.
Yani kontrolümüz altında demişti ama.
Pek kontrol altında olsaydı böyle olmazdı sonuçları.
Peki bu e, süreci düşündüğünüz zaman e, hem öncesinde hazırlık süreci hem de yangındaki süreçte yeterli tedbirler alındı mı? Veya yeterli müdahale yapıldı mı?
Alınsaydı yeterli tedbir ya da muhal şey em, önlemler şu an bu kadar büyük bir şey yangın olacağını düşünmüyorum yani.
Bunun sorumluluğu sizce kime ait?
Bunun sorumlusu bakanlara ait yani. Bunu yapması gereken kişilere ait, işinin başında olan kişilere ait yani sorumluluğu.
Ya eğer dediği gibi kontrol altında olsaydı uçmaya hazır olan yangın uçakları olurdu. En basitinden bu yok. Tüm uçaklar çürüyor şu anda. Hala da öyle. Ee, onun haricinde de yani madem öyle bunun güvencesine de alınmalı. Türkiye zaten iç karışıklık olan bir ülke. Yani böyle olduğunu düşünmüyorum ben. Kesinlikle sınıfta kaldılar bence.
Peki yangın sürecindeki müdahaleleri yeterli buldunuz mu?
Hayır, kesinlikle bulmadım.
Eksiklikler var mıydı?
Tabii ki de var. Hala yanıyor yani hiçbir yer kontrol altında değil. Söndürülen yerler hariç. Bodrum, Muğla. Tarım ve Orman Bakanlığı ve Türk Hava Kurumu bence gerekli kapasiteye sahip değil şu an.
Vallahi abi yani bilemiyorum ya, biraz kötü bir durumdayız yani ülke olarak.
Yani tedbirsiz miymişiz?
Tedbirimiz maalesef yok yani, ormanlarımız yandı kül olduğuna göre abi.
Peki yangın söndürme sürecinde e, hem hükümet hem bakanlık yeterli çalışmalar yaptı mı sizce?
Çok yetersiz kaldılar. Ondan dolayı halk, devlet bu şekilde abi yani. Üzülüyoruz yani şu an baktığımızda. İçler acısı bir durum yani.
Yani laf çok, icraat yok.
Aynen öyle abi kısacası.
Şimdi mesela o havadaki gelen su var ya, helikopter olsun, uçak olsun. Onlarda pek faydası olmaya, olmayabilir. Şimdi onun önünü nasıl kesecekler biliyor musun? İlkin onların onun önünde ağaçları kesseydiler birkaç ağaç tahmin etmezdim. Şu ta, yani öbür tarafa sıçramazdı yani. Doğru mu?
Peki işin bu noktaya gelmesinde sizce hükümetin bir kabahati, sorumluluğu var mı veya bakanlığın?
Yok, olur mu? Olmaz.
Kimin sorumluluğu var?
Ya şimdi kimin sorumluluğu var? Şimdi halkın var yani. Şimdi halk. Hükümetin ne alakası var?
Halkın ne sorumluluğu var?
Ya halkın sorumluluğu nedir? İşte yani mesela kendini bilmeyen kişi yani orada mesela o yol dibidir. Adam izmaritini yani söndürmeden atıyor işte. Oralarda altı kurumuş ya. Atar. Ondan ateş tutar gider.
Peki tamam o attı. Bunu söndürmesi gereken bir itfaiye, bir orman bölge müdürlüğü.
İşte anlık farkına varsalar söndürürler. Ama biri anlık gördü mü hani bize bir telefon açarsa hemen müdahale eder. Ama e, bir iki saat ara girdim o sönmez gayrı tabii. Doğrudur yani.